Antalya'nın 40'a yakın tropikal meyve türünün yetiştirildiği Alanya ilçesinde ekonomik değer kazanan meyvelere ana vatanı Güney Amerika olan çarkıfelek de eklendi. Passiflora olarak da bilinen, seralarda ve bahçelerde yetiştirilen, yılda 2 kez ürün alınabilen meyvenin üretim alanı ilçede 50 dekarı geçti.
Sarmaşık türü bir bitkisel gelişme sağlıyor. Passiflora tanınmayan aslında bir tropikal meyve ama Alanya'mızda artık üretimi de yavaş yavaş artmakta ve artık bir pazar boyutuna da gelmiş durumda.
İlçe Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Rüzgar, ihracatı hedeflediklerini söyledi.
Alanya'mızda da yavaş yavaş gelişmekte. Yani bunun üretimi arttıkça ihracata da gideceğini düşünüyoruz. Hem iç tüketim hem ihracat yönünden hem de ilaç sektöründe kullanılmak üzere passiflora üretimimiz de yavaş yavaş artmakta.
Üretici Hakan Sayar da meyvenin üretiminin kolay olduğuna dikkat çekti.
Güzel bir meyve, değişik bir tür. Şu anda onun da hasat zamanı. Bazıları yılda iki kere meyve veriyor. Ya verim fena değil. Fiyatı da gördüğümüz kadarıyla çok iyi fiyatlara satılıyor ama biraz daha tanınması gerekiyor. Yani daha değişik şekillerde kullanılması gerekiyor ki daha çok tanınsın.